Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet inşallah Siyer-i Selefi Salih'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ebu Hasan Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile ilk dedeleri Abdülmuttalip'te nesepleri birleşir. Ali İbni Ebi Talip'ten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ilk dedede birleşiyor. Çünkü amca çocuklarıdır. Said İbni Müseyyib'in Amir İbni Sa'd İbni Ebi Vakkas yoluyla babasından rivayet ettiğine göre şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ali'ye şöyle dedi. Senin bendeki makamın Harun'un Musa'nın yanındaki makamı gibidir. Şu var ki benden sonra peygamber yoktur. Said dedi ki bunu bizzat Sa'd'dan duymak istedim. Onunla karşılaştığımda Amir'in anlattığının aynısını anlattı. Dedi ki ben ondan duydum. Dedim ki sen mi duydun? Bunun üzerine parmaklarını kulaklarının üzerine koyup evet, değilse sağır olsunlar dedi. Evet. Ebu Hureyre'nin rivayetinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'nda şöyle buyurdu. Sancağı öyle birine vereceğim ki Allah ve Resulü onu severler. Allah onun eliyle fetih ihsan edecektir. Ömer İbn Hattab dedi ki o gün dışında emirliği sevdiğim olmadı. Çağrılarım umuduyla göz önünde durdum. Çağrılırım umuduyla göz önünde durdum. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ali İbni Talib'i çağırdı ve sancağı ona verdi. Şöyle dedi. Yürü ve Allah fetih nasip edinceye kadar dönme dedi. Dedi ki Ali biraz ilerledi sonra durdu ancak dönmedi. Nida etti ey Allah Resulü ne zaman üzerine savaşayım bu insanları. Dedi ki la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'a şahitlik edinceye kadar onlarla savaş. Şayet şahitlik ederlerse gayrı sana karşı kanlarını ve mallarını koruma altına almış olurlar. Hak olan Allah, şekiller müstesna, hesapları da Allah'a kalmıştır. Sehl İbn Sa'd'ın rivayetinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'nda şöyle dedi. Sancağı öyle bir adama vereceğim ki Allah onunla elinden fethi nasip edecektir. Allah'ı ve Resulünü sever, Allah ve Resulü de onu severler. Bu rivayette dediler ki ey Allah Resulü o gözlerinden rahatsız, sürekli yaşarıyor.
Dedi ki ona haber gönderin gelsin. Yanına getirilince gözlerinin içine tükürdü, dua etti. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi iyileşti. Yine bu rivayette Allah'a yemin olsun ki Allah'ın senin vesilenle birine hidayet vermesi senin için kırmızı develerden daha hayırlıdır. Evet. Urve'den rivayet edildiğine göre Ali İbni Zübeyir 8 yaşındayken Müslüman oldular. Ali ve Zübeyir 8 yaşındayken Müslüman oldular. Enes'ten rivayet edildiğine göre şöyle derdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günü peygamber oldu. Ali de salı günü iman etti. İbn İshak dedi ki 10 yaşındayken Müslüman oldu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in azatlısı Sefine'den rivayet edildiğine göre dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hilafet benden sonra 30 senedir. Hesapladık, Ali'nin emirliğinin sonunda tamamlandığını gördük. Evet. Bir rivayette hilafet 30 senedir, sonra krallık olacaktır. Ebu Ma'şer dedi ki Ali'nin hilafeti 3 ayı eksik 5 sene devam etmiştir. Evet. 5 seneden 3 ay eksik. Evet. Ebu Ma'şer dedi ki Ramazan ayının 17. Cuma günü öldürüldü Ali İbni Ebi Talib. Abdullah bin Selam dedi ki hangi ümmet peygamberini öldürdüyse karşılığında onlardan 71 kişi öldürülür. Halifelerinin öldürülürse karşılığında onlardan 35 bin kişi öldürülür. Burada Allah alem yazı hatası var. 70 bin kişi öldürülür ben biliyorum. Burada 71 kişi diyor. Evet. Cafer'in babası yoluyla Ali'den rivayet edildiğine göre Ali radıyallahu anh sabah namazını çıkarken elinde bir sopayla çıkardı. İnsanları namaza kaldırırdı. Yine bir gün böyle çıktığında İbn-i Mülcem onu vurdu ama yakalandı. Ali dedi ki yedirin, içirin, güzel bir şekilde esir muamelesi yapın. Eğer kurtulursam kanımın sahibi benim. İster affeder, ister kısas alırım. Ancak ölürsem onu öldürmek isterseniz sakın müsle yapmayın. Evet. Müsleden kasıt burada kulağının kesilmesi veya burnunun kesilmesi veya bir uzvunun kesilmesi, buna müsle denir. İslam bunu yasaklıyor. Kafire karşı olsa dahi müsle yapılmaz diyor. Evet. Zühri'nin Ubeydullah İbni Abdullah yoluyla İbni Abbas'tan rivayet ettiğine göre muhakkak ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ali bin Ebi Talib'e baktı ve şöyle dedi. Sen dünyada da seyitsin, efendisin, ahirette de efendisin. Seni seven beni sevmiş olur, sevenim de Allah'ı sevdiğidir.
Sana buğz eden muhakkak bana buğz etmiş olur. Benim nefret ettiğim de Allah'ın nefretine müstahak olandır. Benden sonra sana buğz edenin vay haline. Evet. Ebu Meryem'den rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Ali'nin şöyle dediğini işittim. İki kimse benden dolayı helak olacaktır. Beni sevmekle ifrata kaçan, bir de bana buğzu da ifrata kaçan. Evet. Sevgide aşırı gidenler oldu maalesef Ali radıyallahu anh ve buğuzda da yine aşırı gidenler oldular. Evet. Abdullah bin Sebe dedi ki, taneyi yaran ve insanı yoktan var edene yemin olsun ki bu bundan bulanacaktır. Bu bundan bulanacaktır. Yani sakalı başından akan kana bulanacaktır demektedir. Evet. Ali radıyallahu anh'ın sakalına işaret etti. Evet. Osman İbni Suheyb'in babasından rivayet edildiğine göre dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ali bin Ebi Talib'e şöyle dedi. Geçmiş milletlerin en bedbahtı kimdir? Dedi ki deveyi kesendir. Dedi ki peki gelecek olanların en bedbahtı azgını kimdir? Dedi ki Ali ve dedi ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Dedi ki seni vuran adamdır ve başına işaret etti. Evet. Ali bin Ebi Talib'dir. Babası, yani Ali bin Ebi Talib'in burada nesebini alıyor. Babası ile Resulullah'ın babası kardeştirler. Ebu Sa'd'ın yoluyla Ali'den rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Dinim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in dini, soyum Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in soyudur. Benim nesebim veya dinime dil uzatan ancak Resulullah'a dil uzatmış olur. Evet. Şabi dedi ki şöyle dememize rıza gösterselerdi. Allah Ali'ye rahmet etsin. Muhakkak ki o en yakın akrabaydı. İlk hicret edenlerdendi. Hakkı büyüktür. Fatıma'nın kocası Hasan ve Hüseyin'in babasıdır. Ne büyük fazilet olurdu. Evet.
Evet. Ali'den radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre ballı un helvası getirilip önüne konuldu. Dedi ki gerçekten kokun hoş, rengin güzel, ancak ben nefsimi alışamadığım şeylere alıştırmak istemem. Evet. Amr bin Kays dedi ki Ali'ye denildi ki neden elbiseni yamalıyorsun? Dedi ki kalbe huşu verir, mümin beni örnek alır. Kibrinden de uzaklaştırılır. Evet, uzaklaştırır. Evet. Ebu Said el-Esedi'den rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Ali'yi gördüm. Çarşıya gelmişti. Şöyle dedi. Kimin 3 dirhem eden bir gömleği var? Bir adam bende var dedi. Baktı, beğendi. Dedi ki sanki daha fazla eder. Dedi ki hayır, fiyatı o kadar. Parasını verip aldı ve giydi. Baktı kolları uzun, parmakları geçiyor. O da parmağından aşağı sarkanı yırttı. Evet. Muhammed bin Saib el-Kelbi yoluyla Ebu Salih'ten rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Dırar bin Hamza Muaviye'nin yanına girdi. Muaviye dedi ki bana Ali'yi anlat. Dedi ki beni muaf tut ey müminlerin emiri. Dedi ki hayır tutmam. Dedi ki o Allah'a yemin olsun ki ileri görüşlü, oldukça kuvvetli biriydi. Hak söyler, adaletle hüküm verirdi. Her tarafından ilim fışkırır, hikmet akardı. Dünya ve süslerinden kaçar. Gece karanlığında teselli bulurdu. Gözyaşı çoktu. Uzun uzun tefekkür ederdi. Ellerini ovuşturur, nefsini hitap ederdi. Elbiselerden kısa olanı beğenir, yemeklerden kuru sert olanlardan hoşlanırdı. Allah'a yemin olsun ki bizim gibi biriydi. Yanına gelsek yanında oturtur, sorsak cevap verir. Bize yakın olmasına, etrafına yaklaştırmasına rağmen heybetinden onunla konuşmazdık. Tebessüm etse dişleri dizili inci taneleri gibiydi. Din ehlini tazim eder, yoksulları severdi. Ne güçlü batılında bir şey bekler ne de zayıf onun adaletinden ümidini keserdi. Allah'ı şahit tutarak diyorum ki onun bazı hallerini gördüm. Gece perdelerini çekmiş, yıldızları kaybolmuştu. Yıldızlar kaybolmuştu. Mihrabında sallanıyor, akrebin veya yılanı soktuğu hummalı kimse gibi titriyordu. Çok üzgün olan kimse gibi ağlıyordu. Sesi kulaklarımda gibi şöyle diyordu. Rabbimiz, Rabbimiz yakarıyordu. Sonra dünyaya şöyle diyordu. Ne diye bana kendini gösteriyorsun? Ne diye önümü kesiyorsun?
Heyhat ki heyhat, git başkasını aldat, kandır. Seni 3 talakla boşadım. Gayrı dönüşüm yoktur. Sonra şöyle dedi. Ömrüm kısa, meclisin az, tehliken büyüktür. Ah ah, azık az, yol uzun, ıssız. Muaviye'nin gözyaşları akmaya, sakalından süzülmeye başladı. Kendini tutamıyordu. Koluyla kurutmaya çalıştı. Dedi ki evet, Ebu Hasan öyle biriydi. Evet. Ali radıyallahu anh dedi ki en meşakkatli ameller şu üçtür. Nefsinin aleyhine de olsa hakkı teslim etmek, her hal üzeri Allah'ı zikretmek, malı kardeşlerle paylaşmak. Evet. Evet. Ali radıyallahu anh'ın şemali Ebu Hafs dedi ki Ali radıyallahu anh'ı gördüm. Saçları kulaklarından aşağıya sarkmıştı. Uzundu. Güzel yüzlü insanlardan biriydi. Şabi dedi ki Ali'yi minberde hutbe verirken gördüm. İhtiyar, orta boylu, parlak yüzlü biriydi. Saçlarını iki örgü yapmıştı. Saçı sakalı beyazdı. Sakalı göğsünü doldurmuştu. Zübeyir İbni Bekkar dedi ki Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ile beraber Bedir gazvesi başta olmak üzere tüm savaşlara katılmıştır. Ömer İbni Hattab'ın Resulullah'ın onlardan razı olarak vefat ettiğine şahitlik ettiği şura ehlinden biridir aynı zamanda. Evet. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona ekseri Ebu Turab olarak diye çağırırdı. Ebu Turab toprağın babası. Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide geçtiğinde baktı Ali radıyallahu anh uzanmış yerde üstü toprak olmuş ve ona Ebu Turab diye, toprağın babası diye seslendi ve onu kaldırdı. Evet. Evet.
Evet. Yani Ali ibn Ebi Talib'in Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında Harun ile Musa aleyhisselamın yanındaki durumu gibi. Harun aleyhisselamın Musa aleyhisselamın yanındaki durumu gibidir. Evet. Evet. Zeyd bin Vehb dedi ki Basra ehlinden bir heyet geldi. Aralarında harici liderlerden biri vardı. Adı Ca'de bin Ba'ce'ydi. Hutbe verdi. Allah'a hamd ettikten sonra şöyle dedi. Ey Ali, Allah'tan kork. Zira sen öleceksin ve sen iyilerin yolunu kötülerin yolundan bilen, ayırt eden birisin. İyilerden kastı Ömer'di. Ali dedi ki ölecek mi? Bilakis Allah'a yemin olsun ki öldürülecek. Hem de burası kana bulanacak şekilde. Ve elini başına koydu. Verilmiş bir ahit hükmü verilmiş bir kaderdir. İftira eden de hüsrana uğramıştır. Dedi ki elbisemi ayıplamaya başladılar. O da dedi ki elbisemi mi ayıplıyorsunuz? Halbuki hem kibirden uzak tutar hem de Müslüman kimsenin buna uymasına daha uygundur. Evet. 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 Evet, Ali İbn Talib böyle mescitte öldürüldü. Saçı, sakalı kana bulandı. Allah ona rahmet etsin. Allah bizi onunla beraber haşretsin. İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.